Günaydın, saatlerimiz 9.30'u gösteriyor. Para Politik'le karşınızdayız. Bugün 5 Aralık Perşembe, Türkiye ve dünyanın gündemindeki gelişmeleri aktaracağız ve konuklarımızla değerlendireceğiz. Ama öncelikle finansal piyasalar diyelim. Yeni güne başlarken finansal piyasalardaki son duruma, son tabloya bakalım. Borsa İstanbul tarafında Merkez Bankası'ndan Aralık ayında bir faiz indirim beklentisi güçlenmiş durumda piyasa tarafında. Bunun da borsa tarafında fiyatlanmaya devam ettiğini görüyoruz. Dün itibariyle Borsa İstanbul 100 Endeksi günü %0,60'lık artışta 9886 puan seviyesinden tamamladı. Dolar TL ise 34,75 seviyesinden yeni güne başlıyor. Euro TL ise 36,69 seviyesinde. Ve altın tarafındaki hareketleri de yakından takip ediyoruz. Zira altın için de önemli bir gelişme yaşandı aslında dün. Amerika Birleşik Devletleri'nde 20 Ocak itibariyle görevi devralacak olan seçilmiş başkan Trump, kripto yanlısı bir ismi borsa tarafına getireceğini açıklamasıyla birlikte kripto varlıklar tarafında da ciddi artışlar gördük. %3'e yakın neredeyse artışlar gördük. Bu da altın tarafında baskılamaya devam ediyor. Yani altın tarafında jeopolitik gelişmelerden ziyade aslında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmeleri daha yakından takip ediyoruz. Hatırlayalım, seçim döneminde Trump zaten kripto varlıkların merkezi haline getireceğim demişti Amerika'yı. İşte bu açıklaması da önemliydi ve buna yakında aslında bu açıklamaya yakında adımlar attığını söyleyebiliriz Trump'ın şu an itibariyle. Bu da altın tarafında fiyatlanıyor. Gram altın 2960 lira seviyesinden işlem görüyor yeni güne başlarken. Onsa 2649 dolar seviyesinde ve Brent petrolde de yatay seyir devam ediyor. 72 dolar seviyesinden işlem görüyor yeni güne başlarken. Hem jeopolitik gelişmeler öne çıkıyor aslında bugün itibariyle, hem de Merkez Bankası'ndan yeni açıklamalar var. Aralık ayında yeni bir ilk faiz indirimi gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Buna dair de ipuçlarını aramaya devam ediyoruz. Piyasa tarafında da özellikle buna dair de gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Yılı bitirmeye yakın tabii uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından Türkiye'ye dair raporlar geliyor. Hem büyüme tahminlerinin de yenilendiğini görüyoruz. Fitch'ten de bir rapor geldi. Fitch'in raporuna baktığımızda Türkiye'de dış kırılganlıkların azaldığı belirtildi ve analizde piyasa algısının da iyileştiği kaydedildi.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Türkiye ekonomisindeki iyileşmeleri merkezine alan bir rapor yayımladı. Doğu Avrupa ekonomilerinin 2025 görünümüne yönelik analizde Türkiye'de uygulanan politikalara dikkat çekildi. İzlenen politikalar sayesinde ülke bütçe açığının gerilediği ve dış kırılganlıkların azaldığı bildirilirken, uluslararası rezervlerde de önemli bir iyileşme yaşandığı vurgulandı. Raporda ayrıca Türkiye'de enflasyonun düşürülmesi için politikalarda kararlılığın sürmesinin önemli olduğuna değinildi. Piyasa algısının iyileştiği vurgulanırken para politikasında kademeli bir gevşemeye gidilmesi gerektiği de ifade edildi.
Analizde Doğu Avrupa bölgesinde 2025'te izlenecek gelişmeler arasında Türkiye'nin yeniden dengelenme süreci ve politikalarının devamlılığı olacağına da yer verildi. Yine Türkiye'de enflasyonu düşürme, para politikasının güvenilirliğini inşasına devam etme ve dış finansmana erişimdeki iyileşmenin yakından takip edileceği belirtildi. Ekonomik büyümelerde toparlanmalar olacağı öngörüsünü de paylaşan kuruluş, Doğu Avrupa ülkeleri için risk unsurunun ise zayıf kamu maliyesi ve yüksek jeopolitik krizler olduğunu vurguladı.
Evet, yeni güne başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Karşımızda GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır var. Kudret Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Öncelikle şunu sorarak başlayalım. Evet, piyasa tarafında büyük oranda aslında Aralık ayında ilk faiz indiriminin geleceğine yönelik beklenti oluşmuş durumda ama sizin beklentinizi, sizin değerlendirmenizi de almak isterim. Salı günü açıklanan enflasyon rakamları sonrasında baktığımızda yani beklentinin üst sınırında geldi manşet enflasyon. Evet, çekirdek enflasyon beklentilerin altında geldi ve son dönemin en düşük seviyesine işaret ediyor. Bununla birlikte piyasa tarafında evet bir faiz indirimi beklentisi oluştu ama sizin de beklentiniz bu yönde mi? Yani bu veri Merkez Bankası'na Aralık ayında faiz indirimi yapabileceği bir alan açtı mı sizce?
Şimdi enflasyon raporu sunumu sonrasında piyasalarda Merkez Bankası'ndan faiz indirimi tarafındaki düşünce oldukça önemli bir şekilde fiyatlama alanı içerisine girdi. Biz bunu borsada da gördük. Tabii enflasyon rakamları bir yandan Eylül, Ekim, Kasım bu rakamlara baktığımız zaman da aslında bir noktada enflasyon belirli katılıkta hareketini sürdürdü. Evet, yıllık bazda baktığımız zaman politika faizinin altına düşmeye devam etti ama %2 üzerindeki enflasyonun devamlılığını da çok net bir şekilde görmüş olduk. Tabii burada Merkez Bankası'nın yılın son bölümünde ortalama 1,5'luk enflasyon düşüncesi de bu son gelen verilerle olmadığını da çok net görebilmiş olduk. Ama burada bu enflasyon rakamları gelse bile piyasa hala ısrarlı bir şekilde merkezden bu ay bir indirim beklentisi içerisinde. Tabii bu yapılır yapılmaz tartışılacak bir konu ama enflasyondaki görüntü hala belirli katılıkta olması sebebiyle ve mevsim etkisinden arındırılmış enflasyon rakamları da burada yukarı yönlü bir görüntü sunarken aslında Merkez Bankamızın bu noktada Aralık'ta değil de en azından Ocak'ta bir aksiyona geçme düşüncesi bizim kendi beklentimiz olarak söyleyebiliriz. Biz daha önce Aralık'ta 150 baz puanlık bir indirim yapılabilir düşüncesi içerisindeydik ama son gelen enflasyonlar bizi Ocağa doğru ötelenmiş bir senaryoyla karşımıza çıktı.
Hı hı.
Tabii burada şunu da vurgulamakta fayda var.
Hı hı.
Yani 50 faiz 48-58 enflasyonda şu anda 47.09'lara düştüğümüz için teorik anlamda 150 baz puanlık bir sembolik indirim yapılabilir mi?
Hı hı.
Evet, yapılabilir. Ama burada şunu vurgulamakta fayda var. Faiz artışı yapıldığı zamanlarda kredibilite artışını enflasyonla mücadele konusunda hep görüyoruz. Ama faiz indirimi gerçekleştikten sonra yeniden bir enflasyonda bozulma görülüp faiz artışına geçebilme senaryosu kredibiliteye de zarar verecektir. Bu açıdan Merkez Bankası'nın süreci dengeli bir politikada devam ettireceğini görebiliriz. Burada Aralık toplantısına ilişkin yabancı ağırlıklı da faiz indirimi yapılabilir vurguları var. Ama biz burada birazcık daha bunu <clears throat> Ocak'ta yapılmasının daha doğru olduğunu düşünen taraftayız.
Hı hı. Aralık ayına ilişkin beklenti piyasa tarafında çok ciddi anlamda fiyatlanıyor. Borsa tarafında gördüğümüzde bu fiyatlamayı çok net bir şekilde görüyoruz. Piyasa belki de görmek istediğini ya da duymak istediğini analiz etmeye çalışıyor. Ona göre hareket ediyor. Ama çok da geç değil artık. Yani çok çok uzak değil artık faiz indirimi. Yani Aralık ayında olmasa da Ocak ya da Şubat'ta, yani birkaç ay içerisinde aslında bu faiz indirimleri gerçekleşecek. Dolayısıyla borsa tarafında bu başlayan yükseliş artık bir trend diyebilir miyiz? En kötü geride kaldı diyebilir miyiz?
Aslında borsamızın şu anki fiyatlaması FED'le S&P 500 fiyatlamasıyla benzer özellikler taşıyor. Şu anda borsa tarafında Kasım ayından bu yana başlayan bir iyimserlik söz konusu. Bu iyimserlik işlem hacimlerinde de çok net bir şekilde görülmekte. Bu açıdan borsa endekslerinde hem endeksin kendisi hem de 4 ana sektör, yani banka, holding, hizmet ve sanayi endeksindeki iyimserlik yukarı yönlü beklentilerin desteklenmesine olanak tanıyor. Şu an için hikaye kısmında Merkez Bankamızın faiz indirimi burada 10.000 seviyelerine yaklaşan bir BIST 100 endeksini görmemize olanak tanıyor. Burası aslında işin pozitif tarafı. Tabii burada sizin de belirttiğiniz gibi yani çok az bir süre, bu ay olur, önümüzdeki ay olur. Hani bunu piyasa ne kadar dikkate alacak, bunu bir dikkatle incelemek gerekiyor. Eğer piyasa kısa vadeli olarak TCMB Aralık ayında faiz indirimi yapmaz olumsuzluğuna giderse karar sonrasında bir realizasyon görülebilir. Ama bu realizasyon eğer yani bir sabit faiz politikasıyla realizasyon görülse de endeksin bir düzeltme hareketi içerisinde olduğunu göz ardı etmeyelim. Yani borsanın önü açık.
Uzun vadeli konjonktürde zaten indirimlerin devamlılığı sağlanacağı için burada yukarı yönlü reaksiyonlarda herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şu anda BIST endeksi 9886 civarlarında günü kapatmıştı. Şimdi yeni dönemde şunu vurgulayabiliriz. 200 günlük ortalama kabaca 9300-9400 bölgesinden geçiyor. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe geri çekilmeleri çok normal karşılamak gerekiyor ve yukarı yönlü reaksiyonların devamlılığını da sağlayacak bir trend takipçiliği yapılabilir. İlaveten iki gündür sanayi endeksinin 200 günlük ortalamanın üzerinde kalıcı bir reaksiyon gerçekleştirdiğini de görmekteyiz. Yani holding, hizmet, bankacılığa ek olarak sanayi tarafında da bir destek söz konusu. Bu açıdan baktığımız zaman 2025 projeksiyonda iyimser tarafta olmayı sürdürüyoruz. Ama kısa vadeli olarak Merkez Bankası'nın faiz indirimi gerçekleştirmemesi senaryosundan yola çıkarak bir düzeltme eğiliminin de olabileceğini de göz ardı etmeyelim. Tabii ki merkezin kararı bu anlamda belirleyici olacaktır.
Hı hı. Bu düzeltmenin oranı ne olabilir? Yani çok sert bir düzeltme mi beklememiz lazım? Çünkü Merkez Bankası Aralık'ta faizi indirmese bile Ocak'ta ya da Şubat'ta en geç zaten faiz indirimlerine başlayacak. Dolayısıyla çok uzak bir tarih değil. Dolayısıyla eğer Aralık'ta bir faiz indirimi yapmazsa Merkez Bankası, bunun borsa tarafındaki düzeltmesi çok sert mi olur, yoksa yani artık faiz indirimi Aralık olmasa bile daha yakın bir gelecekte bunu yapacağına yönelik beklentiyle birlikte daha sınırlı bir düzeltme mi beklememiz lazım?
Çok sert bir düzeltme olabilmesi için Merkez Bankamızın faiz indirimini masadan kaldırması gerekiyor. Yani Ocak ya da Şubat değil de hani sanki böyle 2025'in ikinci yarısından sonra çok çok uzun zaman sonra yapılacakmış senaryo ancak bu tür bir sert düşüşü gündeme taşıyabilir. Bunun dışında hani bu ay olmasa da önümüzdeki ay gibi yani ya da 2025'in ilk çeyreği senaryosu ön planda olacağı için hareketlerin sınırlı kalabileceğini göz ardı etmemek gerekiyor.
Hı hı. Peki biz o beklediğimiz, uzun bir süredir beklediğimiz o yabancı girişini de bu süreçte gerçekleşmesini bekleyebilir miyiz?
Şimdi tabii yabancı süreci bu yıl hisse senedi piyasasından çıkışlarla çok dikkat çekti. Orada carry trade tarafı, tahvil tarafındaki girişler çok daha fazla ön planda kaldı. Şimdi biz 2025 yılı temposunda da Türk lirasının reel anlamda güçlü temposuna devam edebileceği, yani enflasyondan daha az değer kaybedeceği senaryosunu gündemimizde tutuyoruz. Bu yıl olduğu gibi. Bu açıdan baktığımız zaman o bölümün dinamik kalabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü kur hareketi sakinken tahvil tarafındaki girişlerle o bölümdeki getiriler çok daha fazla göze batıyor. Ama faiz indirimlerinin başlayacağı bir ortamda hisse senedi pozisyonlanmalarının da artabileceği bir ortamda tabii ki oradan çıkışların hisse senetlerine girişlerin bir artış olabileceği dönem içerisine girebiliriz. Ama bu çok keskin bir yukarı yönlü reaksiyon sunabilir mi? Bunun için şirket finansallarına bakmak lazım. Muhtemelen de 2025'in ikinci çeyreği itibariyle biz bu bölüme birazcık daha fokuslanabiliriz diye söyleyebiliriz.
Evet. Peki dışarıya baktığımızda da tabii yani jeopolitik gelişmelerin de ön plana çıktığı bir süreçten geçiyoruz. Yani hep öyleydi ama yeni gelişmelerin yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Özellikle Güney Kore tarafındaki yaşanan gelişmeler bizi nasıl etkiler ya da diğer gelişmekte olan ülkeleri nasıl etkiler? Çünkü gelişmekte olan ülkeler kategorisinde olan bakışı biraz negatif etkilediğine yönelik bir değerlendirme var. Buna siz katılıyor musunuz? Bu ülkeler içerisinde Güney Kore önemliydi. Güney Kore'de yaşanan bu sıkıntılar, bu kaos Türkiye gibi diğer ülkelere olan ilgiyi artırır mı?
Tabii bu her bölgenin kendi iç dinamiğiyle alakalı bir süreç ama gelişmekte olan ülkeler tarafındaki dizayn ve buna ilişkin değişimler ister istemez finansal taraftaki farklılaşmayı ya da çeşitlendirmeyi olanak tanıyabiliyor.
Hı hı.
Burada avantajlı konumda olan ülkeler ister istemez bu tür olumsuz senaryolar karşısında avantajını koruyabilir. Biz zaten Güney Kore ile alakalı süreçte Asya piyasalarındaki etkilerini bu net şekilde görmüş olduk.
Hı hı.
Ama burada hani etkinin çok daha üst boyutta devam edebilecek bir politikayla sürdürülmesi ancak bir dengeyi ciddi anlamda bozabilir.
Hı hı.
İlk başta magazinsel olarak bu etkiyi zaten görmüştük ama artık birazcık daha işin normalleşme sürecine geçmiş olduk.
Hı hı.
Yani teorik olarak şunu vurgulamakta fayda var. Gelişmekte olan ülkeler içerisinde ekonomik ve siyasi tarafta, hatta askeri tarafta olabilecek değişimler bu noktada daha popüler olabilecek ülkelere doğru kayışları arttırabilme senaryosunu gündeme taşıyabilir.
Hı hı.
Ama bu tek başına yeterli midir? O ülkelerin de kendi iç dinamiklerine bakmak lazım. Mesela Türkiye.
Hı hı.
Biz 2023 Mayıs'tan bu yana Merkez Bankamızın gerçekleştirmiş olduğu politikalarla birlikte CDS puanımızda çok keskin düşüşler görmüş olduk.
Ama enflasyonun düştüğü, faizin arttığı, rasyonel politikanın devamlılığı olduğu bir bölümde hisse senedi piyasasından yabancıların çıkışları da inanılmaz oldu. Yani bu yüzden de denklemi birazcık daha çok çeşitli faktörler üzerinde kurgulamak gerekiyor. Bunu vurgulayabilirim.
Evet, şimdi bir de Amerika tarafına bakacak olursak özellikle de Trump'ın seçilmesinin ardından 20 Ocak'ta görevi devralacak ama onun öncesinde açıkladığı isimlerle, kabinede yer alacak isimlerle birlikte de piyasa tarafındaki bunun etkilerini de yakından takip ediyoruz. Trump'ın seçim zaferiyle birlikte zaten kripto varlıklarda yüksek bir artış görmüştük. Yapılan hesaplamalara baktığımızda Trump'ın seçim zaferinin açıklanmasından bugüne kripto varlıklarda yaklaşık %40-%45 oranında artış olduğu dikkat çekiyor. Dün de sermaye piyasaları ile ilgili Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yani SEC'in başına getireceği ismin de kripto yanlısı bir isim olmasıyla birlikte sadece bir günde kripto varlıklarda %3 seviyelerinde artış gördük. Bu tabloyu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii kripto çevresi, yani hem ana coinler hem altcoin temasında baktığımız zaman son 2 yıldır çok önemli reaksiyonlar görüyoruz. Hatta Bitcoin özelinde baktığımız zaman biz 2 sene önce 18-20 bin dolarları görmüşken şimdi 100 bin doların üzerine çıkan, yani 5 kat artan bir Bitcoin fiyatlama reaksiyonu görüyoruz. Tabii burada Trump faktörü ve Trump'ın kripto para üzerindeki dengesi, Elon Musk hamlesi ve SEC tarafında da kripto seven birisinin olması o bölüm tarafını gelecek dönemde de çok ön plana çıkartıyor. Şimdi burada çok önemli reaksiyonlar görüyoruz. Yani ben şu anda Bitcoin doların bu sene %143 yükseldiğini görüyorum. Hatta biraz daha hani Elon Musk'la özdeşleşen Dogecoin'e baktığımız zaman, hatta bunun Türk lirası paritesine baktığımız zaman %457'lik bir artış var. Yani inanılmaz reaksiyonlar var kripto tarafta. Bu bir yandan bu işlemcileri mutlu ederken bir yandan da gelecek dönemdeki olası bir düzeltme eğiliminde dikkatli olmayı gerektiren bir görüntüdeyiz. Yani Bitcoin 200 bin dolar olacakmış, şu olacakmış, bu olacakmıştan ziyade birazcık daha artık dikkat edilmesi gereken bir bölgede olduğumuzu söyleyebiliriz. Evet, Trump kripto tarafında koltuğa oturduktan sonraki aksiyonlarıyla hala gözde bir bölüm olarak karşımıza çıkacaktır. Ama yüzdesel performanslar o kadar çok sert bir şekilde gerçekleşti ki insanlar kripto tarafında bir yatırım yapmaya başladığı zaman hani %3, %5, %10'ları beğenmemeye başladı performans anlamında. Bu açıdan da dikkatli olunması gereken bir dönemden geçiyoruz. Ama şunu da vurgulamakta fayda var.
10 sene önceki bölümde değiliz. Yani kripto para ve beklentiler gitgide değişiyor. Bu açıdan da Amerika gibi bir ülkenin bu bölümde daha anlayışlı, daha istekli bir tutumda oluyor olması o bölümdeki aksiyonların daha da üst bölgelere çıkabilmesine olanak tanıyor. Bu açıdan da 2025 temasında bu bölümün de dikkat çekebileceğini söyleyebiliriz. Ama tabii burada bir hususu da dikkate almakta fayda görüyorum. Hani artık yüzdesel performanslar bazında bir beklenti oluştururken ana coinlerden altcoin'lere doğru bir geçiş yapılabilir mi? Bu da bence sorgulanması gereken bir konu olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Amerika ile ilgili takip ettiğimiz, Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte takip ettiğimiz bir diğer başlık da Powell'la ilişkisi aslında. Fed'le olan ilişkisi. Powell'la çünkü çok hem kendi döneminde de zaten Fed'e yönelik sert eleştirileri vardı. Bu dönemde yani başkan olmamasına rağmen Fed'in ilk yapmış olduğu o 50 baz puanlık indirimde bile Fed'e yönelik eleştirileri olmuştu Trump'ın. Dolayısıyla Trump'la birlikte Trump döneminde Fed'le olan ilişkisi ve Powell'la olan ilişkisi de yakından takip ediliyor. Powell'ın dünkü açıklamasına baktığımızda Trump yönetimiyle iyi ilişkiler bekliyorum açıklaması yaptı. Bu piyasa tarafından nasıl algılandı? Bir diğer başlık da Fed'in bundan sonraki süreçte faiz indirimlerini nasıl yönlendireceği. Buna dair de 5 kitabın açıklamasına baktığımızda iş dünyası talebin artacağına dair iyimser. Yani bu yılı bitirmeden Fed'in tekrar bir faiz indirimine gideceğini bize gösteriyor. 2025 içinde hem Trump'la Fed ilişkisi açısından baktığımızda da nasıl bir süreç bekleyebiliriz faiz politikasında?
Şimdi dün özel sektör istihdam rakamı geldi. Beklenti altında kaldı.
Hı hı.
ISM hizmet sektörüne ilişkin PMI rakamları da her ne kadar 50 eşik bölgesi üzerinde kalsa da büyüme hızında bir miktar daralma eğilimi görüldü. Ve bu veriler sonrasında Amerikan Merkez Bankası'nın 18 Aralık'taki toplantısında çeyrek puan faiz indirimi ihtimali kabaca %78'lere kadar yükselmişti. Geçtiğimiz hafta bu oran %67 idi. Bu ay Fed faiz indirir mi, indirmesine gerek var mı gibi soruların ve tartışmaların olduğu bir bölümdeyiz. Şu an için 25 baz puanlık indirim sanki bir adım öndeymiş gibi duruyor. Ama yarın tarım dışı istihdam var.
Hı hı.
Önümüzdeki haftada Amerika'nın enflasyon verisi var. Bu rakamlar, yani bu veriler eğer faiz indirimini destekleyecek bir görüntüde oluşursa tabii ki orada 25 baz puanlık bir indirim yapabilir.
Hı hı.
Ama istihdam güçlü, enflasyonda bir düşüş eğilimi izlersek burada biraz tabii ki o ihtimaller gitgide azalabilir. Ama bir yandan da Aralık toplantısını sadece faiz indirdi indirmedi değil de 2025 yılına ilişkin projeksiyonları görebileceğimiz bir toplantı olacağını da lütfen unutmayalım. İlaveten 2025 yılına ilişkin şu anda Trump politikalarının da devrede olabileceğini düşündüğümüz zaman hani bir tane sanki kesin yapılacakmış gibi duruyor tahminlere baktığımız zaman da. Hani bir tane daha ekstradan yapılabilir. Yani iki adet faiz indirimiyle 2025'i tamamlayabiliriz senaryosu şu anda vadeli piyasalarda fiyatlama alanı içerisinde. Ama tabii Trump'ın ne kadar keskin bir politika izleyebileceği, ülkeler arası ilişkilerde ne kadar bir kopukluk olabileceği, bunlara bakmak lazım. Fed tarafına geldiğimiz zaman yani Trump olsun olmasın, Fed'le arasında iletişim iyi olsun olmasın hiç önemli değil.
Evet.
Çünkü Powell zaten istifa etmeyeceğini vurgulamakla birlikte görev süresi de zaten 2026'da dolacak.
Peki. Evet.
Bu süreçte de Trump Fed'i eleştirse dahi Fed mevcut politika yapısında senaryosunu sürdürecektir. Oradan etkilenir mi? Tabii ki etkilenir. Bu çok doğaldır.
Evet.
Ama mevcut akışında zaten önünde çok fazla dinamikler olacağı için Fed kendi akışında süreci devam ettirecektir diye söyleyebiliriz. Yani jumbo faiz indirimler yerine kademeli bir şekilde faiz indirimlerini sürdürecek bir 2025 görebiliriz.
Peki. Hı hı.
Tabii ki enflasyon ve Trump dinamiklerine dikkat etmek kaydıyla.
Peki. Çok teşekkür ederiz Kudret Bey. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'la değerlendirmiş olduk yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri. Bir virgül koyalım şimdi, kısa bir ara diyelim. Aranın ardından devam edeceğiz.